Serpil yağmurlu bir günde toprak yoldan arabasıyla eve dönüyordu. Karnı acıktığı sırada yiyecek almak için bir bakkala uğradı. Serpil bakkaldan çıktığında arabasının çalındığını fark etti. Çünkü çevresinde aracı yoktu. Bunun üzerine Serpil hemen polisi aradı ve polislerden arabasını bulmalarını istedi. Polisler arabayı aramaya başladıklarında arabayı bir bankanın önünde buldular ve hırsızın bankanın içerisinde olduğunu düşündüler. Bankanın içerisine giren polis memurları şüphelendikleri üç kişiyi tutukladılar. Tutuklanan bu kişilerden hangisi Serpil'in arabasını çalmıştır? Serpil'in arabasını çalan kişi işte bu kişidir. Çünkü arabanın üzerine bulaşan çamurlar bu kişinin de üzerine bulaşmıştır. Videomuza devam etmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Bu tarz soruların ve videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir şehirde Kerem, Eda, Zeynep, Kıvanç, Neslihan ve Kenan adında altı ünlü yaşamaktadır. Ve kısa süre içerisinde şehirde art arda iki ünlü cinayeti işlenmiştir. Başarılı bir dedektif, ünlüleri öldüren bu katili bulmak için göreve atanmıştır. Olayı araştıran dedektif, bu ünlüleri aynı kişinin öldürdüğünü anlamıştır. İlk olarak Eda, pazar günü öldürülmüştür. Polisler suç mahallinde çok garip şekilde kodla işlenmiş bir zarf bulmuşlardır. Ve Kıvanç bir hafta sonraki pazar günü öldürülmüştür. Ve dedektif bu seferki olay yerinde ise başka bir benzer kodlu zarf bulmuştur. Dedektif notları incelemiş ve sıradaki ünlü kişiyi anlamıştır. Katil bir dahaki sefere kimi öldürecektir? Kod ne anlama geliyordur? Bir dahaki öldürülecek kişi Kerem'dir ve dedektif onu ismin koyu işaretlediği bu notlardan anlamıştır. Bir ailede Celil, Can, Cenk ve Cem adlı dört çiftçi erkek kardeş vardır. Bu kardeşlerden Can bir yetmiş boyundadır. İlk üç erkek kardeş arasındaki boy farkı ise yedi santimetredir ve son iki kardeş arasındaysa on beş santimetre boy farkı vardır. Peki bu kardeşlerden en uzun olanının boyu kaç santimetredir? Can bir yetmiş boyundaysa Celil bir altmış sekiz boyundadır. Cenk ise bir yetmiş iki boyundadır. Son iki kardeş arasındaki boy farkı on beş santimetre ise Cem de bir seksen yedi boyundadır.
Videomuza bu mantık sorularıyla devam ediyoruz. Peki kimler soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı elli birdir. Belli bir mantığa göre oluşturulmuş bu seride bir sonraki adım hangi sayıdır? Süreniz başladı. Bu serinin bir sonraki adımı ondur. Seri yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki şeklinde ilerlemektedir. Şimdi ise sizlere bu sayıları veriyoruz. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan şeyi bulabilir? Diğerlerinden farklı olan B harfi işte burada. Yine sizlere bu sekiz sayılarını veriyoruz ve sizlerden bu kez diğerlerinden farklı olan sekiz sayısını bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan sekiz sayısı sağ üst köşededir. İşte buradadır. Bu sorumuzdaysa sizlerden iki görsel arasındaki dört farkı bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz dört fark işte burada. Şimdi ise sizlere bu manzarayı veriyoruz ve sizlerden bu iki manzara arasındaki tek farkı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. İki görsel arasındaki tek fark işte bu kuştur. Gün batımının verildiği bu görselde de tek fark bulunmaktadır. Peki kimler bu farkları bulabilir? Süreniz başlamak üzere. Bu görseldeki tek farkı sizler için gösterdik. Sırada meyvelerle oluşturulmuş bu denklemler bulunmaktadır. Peki kimler bu görseldeki son denklemin sonucunu bulabilir?
Son denklemin sonucu yüz elli çıkmaktadır. Meyvelerle oluşturulan başka bir denklemle videomuza devam ediyoruz. Peki bu denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Bu görseldeki son denklemin sonucu altmış sekiz çıkmaktadır. Sıradaysa bu kova ve kürek var. Peki kimler bu ikilinin doğru olan gölgesini bulabilir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu ikilinin doğru olan gölgesi sağ alt köşedeki bu gölgedir. Peki bu sevimli tavşanın gölgesini bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Bu sevimli tavşanın gölgesi bir numaralı bu gölgedir. Bu sevimli kedilerden birbirinin aynısı olan iki kedi hangi kedilerdir? Size verdiğimiz süreniz başlamak üzere. Birbirinin aynısı olan iki kedi üst en sağdaki ve en soldaki kedilerdir. Sırada belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu soru var. Peki bu sorudaki soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı yirmi sayısıdır. Peki kimler bu sorunun cevabını bulabildi? Peki bu görseldeki sevimli timsahın doğru olan gölgesini bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Bu timsahın doğru olan gölgesi bir numaralı gölgedir.